Merhaba sevgili takipçilerim, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Şimdi Adalet Bakanlığı Adli Tıp Kurumu Başkanlığı iki yüz yirmi bir tane memur alacak. Arkadaşlar bu iki yüz yirmi bir tane memurda düz memur var, sağlıkçısı var, daha sonra şoförü var, aşçısı var, destek personeli var. Bu anlamda çok boyutlu bir alım olacak. Şimdi ben size tüm şartları anlatacağım. Hangi alanlarda, hangi mezuniyet türlerinden alım olacağını belirteceğim ve inşallah atanma haberinizi alırım. Öncelikle bakın, üç katı kadar sözlü sınava çağrılacak. Yani iki yüz yirmi bir çarpı üç, o da altı yüz altmış üç kişilik bir sözlü sınava çağrılacak kontenjan olacak arkadaşlar. Sonra bakın, geldik genel şartlarına. Sonra hangi alanlarda kimler alınacak ona geçeceğiz. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olanlar müracaat edebiliyor. otuz beş yaşını bitirmemiş olması gerekiyor. Yani bir Ocak bin dokuz yüz seksen beş ve daha sonra doğmuş olanlar müracaat edebiliyor. Arkadaşlar <clears throat> sonra koruma ve güvenlik görevlisi ve infaz koruma memuru pozisyonu için ise arkadaşlar otuz yaşını doldurmuş olmanız gerekiyor. Yani bir Ocak bin dokuz yüz doksan ve sonrası doğumlu olanlar müracaat edebilir. Ve askerlikle ilişkinizin bulunmamış olması lazım arkadaşlar. Yani şu anda askerde olan birisi e, müracaat edemiyor. E, herhangi bir suçtan mahkum olmamış olmanız lazım. Akıl hastalığınızın bulunmamış olması lazım. Kamu haklarından mahrum olmamış olmanız lazım. Öğreniminizi bitirmiş olmanız lazım. Yani hangi şartı taşıyorsa. Güvenlik soruşturması ve arşiv araştırması yapılacak. Bundan olumlu sonuçlanması gerekiyor. Sonra arkadaşlar geldik başvuru yeri ve şekline. Siz işe alım kariyer kapısı nokta c b i k nokta gov nokta t r adresi üzerinden giriş yapacaksınız. E-Devlet üzerinden başvuru tarihi aralığında yapılacak. Kesinlikle şahsen veya posta yoluyla değil. Bakın on sekiz Temmuz günü başlıyor başvurular saat onda. yirmi dokuz Temmuz Cuma günü saat yirmi üç elli dokuza kadar müracaatınızı yapmanız gerekiyor. K P S S P üç, P doksan üç, P doksan dört puanları alınıyor arkadaşlar. Şimdi birazdan geçeceğiz ona. Bundan da yetmiş ve üzerinde puan almanız lazım.
Şimdi geleceğim biraz sonra o şartlar arkadaşlar. Genel şartlara. Sözlü sınav yeri arkadaşlar İstanbul Bahçeli Evler'de olacak. İlan olmuş. Şimdi geldik değerli takipçilerim. Bakın. Büro personeli alımı olacak değil mi? Tercüman. Merkez Teşkilatı'nda İstanbul'da çalışacak lisans mezunu ve K P S S P üç puan türünü gerektiriyor. Bakın hangi bölüm mezunları gerekiyor? Nitelikler bölümü yazıyor ya, orada detaylı bir şekilde hangi bölüm mezunları olması gerektiği yazıyor. Siz ekran görüntüsünü alın ve daha sonra büyütün, onları okursunuz. Ben şimdi onları tek tek okursam video çok uzayacak. Sonra büro personeli bilgi belge yönetimi lisans K P S S P üç puan türünden, bakın sağ tarafta yazıyor hangi bölüm mezunları olacak. Yine büro personeli, yani bunlar düz memur demek arkadaşlar büro personeli. Bakın halkla ilişkiler diyor, lisans. Büro personeli yine lisanstan arkadaşlar on kişi alınıyor. Büro personeli, bakın ön lisansa geldik. Büro personeli olarak ön lisanslardan alım olacak. Sonra destek personeli aşçı olarak da dört kişi alınacak. Sağ tarafta niteliklerde hangi bölüm mezunları alınacağı yazılıyor. Destek personeli şoför olarak arkadaşlar iki kişi alınacak. K P S S P doksan dört puan türünden orta öğretim mezunlarından alım olacak. Sonra hizmetli olarak bakın yine herhangi bir lise mezunu olanlar orta öğretim puanından, yani P doksan dört puan türünden alım olacak. Onlarca kişi arkadaşlar hizmetli olarak alınıyor. Sonra bakın kimyager alınacak. O da düz memur şeyinden, lisans mezunlarından, kimya lisans, biyokimya lisans bölümlerinden mezun olmuş olanlar. Bakın laborant alınacak ön lisans mezunlarından. Sonra hemşire lisans mezunlarından alım olacak. Bakın sağlık teknikeri, yani otopsi için ön lisans mezunlarından hangi bölüm mezun olduğu yazıyor sağ tarafta arkadaşlar. Geldik. İnfaz ve koruma memuru kadın olarak bir kişi alınacak. Lise mezunlarından alınacak arkadaşlar. Orta öğretim kurumlarının herhangi birinden mezun olmuş olan kadınlardan P doksan dört puan türünü olanlar müracaat edebiliyor. En sağda özel şartlar var. Bunu da okumanız lazım.
Sonra koruma ve güvenlik görevlisi erkeklerden bakın yedi, dokuz, on, on bir, on dört, on yedi kişi alınacak. Onlar da yine lise mezunlarından alım olacak. Sağ tarafta şartları yazıyor. Koruma ve güvenlik görevlisi kadın iki kişi alınacak. Sağ tarafta şartları yazıyor. Lise mezunlarından. Arkadaşlar alım bu şekilde. İnşallah atanma haberinizi alırım. Kendinize çok çok iyi bakın. Kalın sağlıcakla, görüşmek üzere diyorum.